Buraları atlamayacağım arkadaşlar.
It was once a peaceful land, but now ushered in chaos. The dragons return with a roar. Our heroes, endowed by fate, were destined for this day.
Arkadaşlar oyunda ilerlemeler var. Onlara sonra geçeceğiz. İlk önce ayarlarda ses kısalım. Çünkü ses beni çok rahatsız etti. Şimdi arkadaşlar oyunu ilk önce indirdiğinizde sizi uzun bir süre bekletir. Oyun kendi içinde 6 GB'lık bir dosya indirir. Sonra tam olarak şu VIP yazısının altında kral tacı var. Onun biraz altında 0'dan 100'e kadar yuvarlak bir yükleme yapar oyun. Ben o yüklemeyi yaptım. Şimdi oyunun size verdiği bazı görevler var. Şurada mesela sarıyla parlıyor. Main 1 level Dark Shadow. Tıklayınca biriyle konuşuyor. Bu bize oyunu öğreten kişi. Arkadan biraz ses gelebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bir görev yapmış olduk. Ama görevleri daha alamıyoruz. Çünkü şurada bir karakter açıldı. Açıkmış karakterimiz. Ama achievement yani görevler kısmı henüz açık değil. Şu an biz yaratıkları keselim. Ve şu an bir görevimiz bitti. Gidip teslim ediyoruz görevi buna. Ve bunu alıyoruz. Alalım. Ring of God. Bir yüzük verdi bize. Bu yüzükler bize güçler kazandırıyor. Mesela bu yüzük bizi böyle bir yaratığa dönüştürebiliyor. Şimdi bunlar sayesinde görevleri yapıp ilerleyip eşyalar kazanıyoruz. Yani oyun kısacası ilerlemeli bir oyun. League of Legends gibi rünler var oyunda. Rünler sizi güçlü yapıyor. Belki biraz sonra kendi hesabıma geçebilirim. Göstermek için videonun sonlarına doğru. Bu videoda oyunu öğretmeye çalışacağım. A'dan Z'ye öğretiyorum bu oyunu artık size. Konuşmak için bir görevimiz var. Gidip biriyle konuşmamız gerekiyor. İngilizcem kötü olduğu için arkadaşlar yazıları okumuyorum. Daha iyi bir ekipmanmış bu bizim için. Şimdi bu burada bunları kessin. Ben size oyunun çanta kısmını anlatayım.
Şimdi böyle ekipmanlar var oyunda. Bu ekipmanlar kullandıkça sizi daha da güçlü yapıyor. Mesela bu üzerinde aşağı bir ok var. Bunu takarsak hiçbir şey olmaz. Ama bunun üzerinde yukarı bir ok var. Bunu takarsak altta CP yaz arkadaşlar, görüyorsunuz. Karakterimizin canının altında şurada bir profil var. 10 level yazıyor. Orada 1536 DG'miz var şu anda bizim. O 1536 CP'yi biz DG diyor aldık Türkçe'ye. İngilizcem işte bu durumda arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz hiç bilmiyorum. Sanırım bir yaratık falan keseceğiz. Aslında görev yaratık keseceğiz birkaç tane. Keselim. Şunların tiplere bakın arkadaşlar. Atlayalım şurayı ya. Şu ringe basalım. Arkadaşlar küçük bir internet kesintisi oldu. Onları kestiğimiz için bize Rings of Gale diye bir yüzük verdi. Hemen şunları deneyelim isterseniz. Normal vuruşumuz böyle. Bir de buna bakalım nasıl vuruyor. Güzel. Ejderken karakterini severim arkadaşlar. Güçlü bir karakterdir. Gücünü komple gösterebilir. Şu görevi yapmaya gidelim. Tam 9:00. dakikada kendi hesabıma gireceğim ve orada biraz bir şeyler göstereceğim. Bu video tahmini 10 dakika olur. Belki de 15, bilemiyorum. Şu yeni ringi alıp videoyu bitirmek diye bir hedefim var benim şu anda. Ama biraz da bir şeyler anlatacağım tabii ki. Bu burada bir dursun. Biz füzyonlardan bahsedelim. Füzyonlar. Buradan eşya füzyonlayabilirsiniz. Yani eşya basabilirsiniz. Mesela karakterimizin sırt çantasına gelince buradan bir kanat işareti var. Tam şurada. Kolluğun üzerinde bakın arkadaşlar. İki tane kadeh var, bir tane kolye var, bir tane kolluk var. Kolluğun üzerinde bir kanat işareti var. Biz kanatlarımızı tüyler aracılığıyla basıyoruz. Tüyleri nasıl elde ediyoruz? Tüyleri şu an yeni hesap yeni olduğu için açık değil.
Tüyleri bosslar var. Bossları kesince düşük veya orta bir oranda tüyler çıkar. Bu level 1 tüy olabilir. Düşük bosslardan çıkar. Level 2 tüy, level 2 yumurta, tüy gibi bir şey. Bu biraz daha yüksek seviyeli bosslarda. Level 3 daha yüksek. Level 4 daha da yüksek. Level 4'e istediğiniz kanada basabilirsiniz. Level 5 daha da yüksek. Şimdi arkadaşlar level 4 kanat basabilmek için level 3 kanada ihtiyacınız var. Level 4 bu kanattan basacağız mesela. 2 tane bu tüyden, 5 tane eşya ve bir tane 3 level kanada ihtiyacımız var. Bunlarla birlikte 4 level kanat basabiliriz. 5 level kanat içinde 5 level kanat için 2 tane bu oradan, 2 tane tüy ve 4 level kanat. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma girip bunu iyice örnek gösterebilirim. Evet arkadaşlar, şu an kendi hesabıma giriyorum. Hadi açılsın. Burada arkadaşlar Tab Select Server. Sunucunuzu seçin diyor bize. Ve yine garip müzik. Arkadaşlar 490. serverdayım ben. 481 490 Subnautica. İsterseniz bu server'a gelebilirsiniz. Benle konuşup oynayabilirsiniz birlikte. Oynayabiliriz birlikte. Benim karakterim büyücü karakteri. 3. level karakterim. Orada 199 level yazıyordu ama ben şu an arkadaşlar 199 level değilim. Onda videosu gelecek. Damla işareti vardı hatırlarsınız. O damla işaretinin ne olduğunda videosu gelecek. Ama o video bugün değil. Bugün iki video attım. 2 gün sonra o video gelir. Arkadaşlar sırt çantamız fullenmiş. Şunu bir shortlayalım. İki tane eşyamızı satabiliyoruz arkadaşlar. Bu oyunu satıp para alıyoruz. Gerçek para değil tabii ki, oyun parası arkadaşlar. Arkadaşlar burada parlayan eşyalar var. Mesela bunlar parlıyor. Bunları takabilmek için bunları da hatta sonra gelelim isterseniz. Çünkü Mia falan bir şeyler diyor. Bunları başka bir videoda anlatabilirim. Donate atabileceğimiz bir şeyler var mı kasaya? Çok şey var. Hemen bunları donate atalım. Arkadaşlar bunları kasaya attığımızda bize bir kasa puanı veriyor. O kasa puanını da şimdi size göstereceğim. Şunları hızlıca kasaya bağışlayalım. Keşke toplu bağışlama olsaydı. Ama o zaman da ne bağış, belki önemli bir şey vardı. Seçemezsin. Biz kanat konusuna geleceğiz şimdi, bunları bağışlayayım.
Hepsini bağışlıyorum. Hepsini bağışladım. Şimdi bizim şurada 451.910 diye bir kasa puanımız var. Bu kasa puanıyla bu kasadaki istediğimiz eşyayı satın alabiliriz. Mesela bu ne kadar puanmış? 313.000. Bu ama bizim karakterimiz uygun değil. Bizim karakterimiz büyücüydü arkadaşlar. O yüzden biz bunu alamayız. Alsak bile takamayız. Şimdi ben size kanat olayından bahsedeyim tekrar. Yarım kalmıştı. Şimdi arkadaşlar, nerede benim kanatlarım? Şimdi arkadaşlar bu level 1 kanat. Bu level 2 kanat. Bu level 3 kanat. Ben de ama level 4 yok. Şu an level 4 basmaya uğraşıyorum. Hatta göstereyim şuradan. Level 1 kanadımız bizim vardı hatırlarsanız. Level 2 kanat yapabilmek için burada bir oran var. Şimdi bir level 2 kanat yapabilmek için level 1 kanada ihtiyacımız var. Ama level 3 kanat yapabilmek için level 2 kanada ihtiyacımız var. Şimdi size şöyle bir taktik göstereyim. Mesela 3 level kanat basacaksınız. Ama bu size rastgele bir kanat veriyor. Onunla da 4 level basacaksınız. Şu an benim kanadım 3 level. 4 level basarken kendi 3 levelimi harcamayacağım. Çünkü rastgele bir kanat verecek. Acaba değiştirdiler mi bilmiyorum. Şuna basınca rastgele veriyor önceden. Şimdi level 1 kanat yapacağız ilk önce biz. Sonra o kanadı basıp level 2'ye çıkaracağım. Sonra onu basıp level 3'e çıkaracağım. Bir tane daha 3 level kanadım olacak. Ama bu farklı bir kanat da olabilir. O kanatla da eğer oyunu güncellerse buradan Saver Wings yapıp iki tane tüy aracılığı ve bir tane 3 level kanat aracılığıyla bunu füzyonlayacağım. Ve bu kanat bende olmuş olacak. Karakterimize bakalım. Karakterimizin kalkanını güçlendiriyoruz arkadaşlar şu anda. Animus'un ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. Arkadaşlarıma bakalım aktifler mi? Şu an iki tane arkadaşım aktif.
Neyse arkadaşlar, isterseniz bu videomuz burada bitsin. Rings of Anarchy ile ilgili isterseniz video çekebilirim. İsterseniz bu oyunu size öğretebilirim. Bu bir başlangıç videosuydu. İsterseniz bu videonun devamı da gelir. Kanalıma, eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.